Toplumun sorunlarını çözmek için elimizden geleni yapıyoruz. Biliyorsunuz aynı şekilde yıllardır, yani yaklaşık 5 yıldır dövülen, darp edilen gazetecilerden tutun da yazarlara, milletvekiline kadar toplum bir şekilde korkutulmaya çalıştı. Ama benim sahadan gördüğüm, biraz önce saymış olduğum Anadolu şehirlerinde halkta cesaret var. Bu halktaki cesaret, değişim isteği ve arzusunun sandığa yansıyacağını düşünüyorum ben. Nitekim Erzurum'daki olaya geldiğimiz zaman şimdi gösteri ve yürüyüş kanununa göre her partinin, her sivil toplum kuruluşunun ve her bireyin, her bir topluluğun kanunlar çerçevesinde yürüyüş yapma, gösteri yapma hakkı var. Şimdi bakıyorsunuz Sayın Ekrem İmamoğlu Erzurum iline gideceği sosyal medyada, televizyon kanallarında, birçok televizyon kanallarında belliydi. Bu ilin valisi ve emniyet müdürü de önleyici istihbarat faaliyeti kapsamında bu bilgilere sahipti. Şimdi Ekrem İmamoğlu gibi bir figürün Cumhurbaşkanı yardımcılığına aday Millet İttifakı'nın bir bileşeninin Erzurum'a geleceğini bilmeme imkanları yok. Erzurum'un sosyal, kültürel, konjonktürel durumunu da ilin mülki yapısı, valisi, kaymakamı, il emniyet müdürünün bilmeme durumu var. Durumu yok. Zaten şiddet bile artmış, toplum kutuplaşmış. O zaman sizin önleyici ve caydırıcı faaliyet kapsamında belediye başkanının, tırnak içerisinde söylüyorum, meydana dizmiş olduğu ve bir halt yediği o otobüsleri devleti temsil eden valinin kaldırtması gerekiyordu. Zaten ilk sabah saatlerinde bu meydana otobüslerin dizilmesiyle belediye tarafından zaten bir gerginliğin hazırlandığını bu ilin valisinin de emniyet müdürünün de görmesi gerekiyordu.